Ah, üstünde bir çiziğim var. Saatim çizik geldi. Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizinle birlikte çok çok heyecanlı olduğum bir videodayım. Yeni Apple Watch'umu kutusundan çıkarıyoruz. Bir Watch 11 aldım kendime. Bir önceki saatimin başına gelenler malumunuz değil. Hiç paylaşmadım. Onun da videosunu kanalımda çekmiştim, paylaşmıştım. Çok da güzel izleyip çok güzel yorumlar yapmışsınız. Hatta galiba kanalın ilk videosuydu geçtiğimiz yıl. Tam da bu zamanlarda çekmiştim. Ama maalesef ben o saati Sakarya'ya taşınma serüvenimizde kaybettim ve çok çok üzüldüm. Yaklaşık 5-6 aydır Apple Watch kullanamıyorum. Aslında bir eski Apple Watch SE'm var ama 2020'de aldığım için ne pili dayanıyor ne ekranı böyle çok kullanılabilir durumda. O yüzden ben de birkaç ay daha bekleyeyim ve bu yeni Apple Watch 11'i alayım istedim. Ne kadar fark var? 10'dan 11'e normalde geçer miydim? Bunların hepsini tabii ki konuşacağız. Ama bu videoda böyle hem heyecanımı sizinle paylaşıp hem de bu saati aldığınızda kutusundan çıkarırken başınızdan neler geçecek, neler yaşayacaksınız size anlatmak istedim. Saatten de biraz bahsedeceğim ama uzun bir kullanım videosu tabii ki gelecek. Yaklaşık bir 2-3 ay sonra ona da kanalımdan ulaşabilirsiniz eğer bu videoyu biraz daha sonra izliyorsanız. Tabii ki ufak bir hatırlatmam var. Video hoşunuza giderse lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Gerçekten heyecanlıyım. Yani Apple Watch kullanmayı çok özledim. Her gün tabii ki telefonunuzu şarj eder gibi bu saatleri de şarja takmak zorundasınız eğer bir Apple Watch sahibiyseniz. Ben bu düzene alışkınım ama Apple Watch 10'dan 11'e geçmenin de tabii ki bir artısı pil ömrünün 18 saatten tam 24 saate çıkmış olması. O yüzden ben biraz unuttum ama saati kullanırken eminim hatırlayacağım. Pil ömründe en azından 6 saatlik bir kazanımımız daha olarak bu saati kullanmaya devam edeceğim. Tabii SE'den sonra nimet gibi gelecek. Çünkü SE'nin şarjı bir günü gün içerisinde bile anca tamamlayabiliyordu ve çok eski bir modeldi. Dolayısıyla arada da onu kullandığım için bu pil ömrü konusu güzel olacak. Şimdi tepe kameraya geçelim bakalım. Kutumuz gayet şık ve güzel. Zaten standart bir Apple Watch kutusu. Ben tabii ki renk olarak böyle gayet güzel bir rose gold tercih ettim. Siyaha da gönlüm kaydı, ne yalan söyleyeyim ama çok böyle karanlık durduğunu sonradan düşündüm. Gönül ister ki titanyum alalım ama 50 bin lira ki onun da Reels'ını paylaşmıştım. Mutlaka görmüşsünüzdür. Ya milyon izlendi neredeyse. 50-55 bin lira bir Apple Watch için bence ölü bir yatırım. Dolayısıyla onu almadım. Yine aynı şekilde alüminyum kasadan bugün devam edeceğiz. 42 milim tercih ettim. Yavaş yavaş kutuyu açıp zaten bakmaya başlayalım. Şöyle arkasındaki kulakları açıyorum. Önce yırtmayalım. Ben kutulara özenli davranmayı seviyorum. Şöyle açtığımda saatin kendisi önce karşıma çıktı. Pembe, zaten bunu konuşmuştuk. Bir de burada kordonumuz var. Pembe yani rose gold olan saatlerin içerisinden de böyle krem rengi bir kordon çıkıyor. Önce kordonu açalım isterseniz. Şurada bir bantımız var. Önce onu açacağım sizinle birlikte. Hop, Şöyle açtım. Kordonumuzun rengi açık bir pembe, yani çok uçuk bir pembe ile krem arası şöyle bir kordonumuz var. Gayet güzel. Kordon konusunda farklı önerilerim de olacak bu arada size. Onları da ayrıca konuşuruz. Şöyle bunu çıkartalım. Bunların paketlemelerini bir kenara koyalım. Kordonumuz hazır. Onu şöyle bir kenarda bekletiyorum. Saatin kendisiyle tanışalım. Kutumuz burada. Bunu da hemen kenara alıyorum. Saatin dış paketlemesini, kutunun dış paketlemesini ve arkadaki yine aynı şekilde bantları açıyorum. Üst bandımızı açtık. Aynı şekilde alttaki bandımızı açıyoruz. Hop. Ve artık kutu hazır. Açtım. Şöyle düzeltelim. Bu da böyle kalsın. Şöyle önce buradan başlayalım. Burayı açtığım zaman kutunun içerisinden tabii ki şarj aleti, yani kablosu çıkıyor. Bunu bir adaptöre takarak saatinizi şarj etmiş olacaksınız. Standart zaten bu örgü kordon. Ya artık Apple son birkaç senedir zaten bu düzene geçti. Daha güzel, daha şık, hem de daha az bence deforme oluyor. Yani problem yaratıyor size. Dolayısıyla güzel bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Ben bu örgü kabloları seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle kablonun kendisini göstereyim. Her gün, yani Apple Watch kullanıcısıysanız her gün elinizin gideceği, başucunuzda ya da çalışma masanızda durması gereken kabloyla işte tanıştırıyorum sizi. Bu. Bunu da bir kenara koyuyoruz. O bizim hayat damarlarımızdan biri olacak artık. Ve saatin kendisiyle tanışma zamanı. Böyle minik bir kılıfta geliyor kendisi. 42 milim. Evet, şöyle yukarıdan ittirerek açacağım, çıkartacağım koruma kılıfından. Hop, açtık. O sırada saat de açıldı tabii. Gerçekten güzel. Ben bu rengi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Çok özlemişim ya. Yani ah, üstünde bir çiziğim var. Saatim çizik geldi. Değilmiş, tamam. Ödüm koptu. Üstüne bant yapışmış çok ufak. Onu çizik sandım. Ödüm koptu gerçekten. Neyse, kayışlarımızı takalım. Bir iPhone'la tanıştırın, yaklaştırın diyor tabii ki. Şimdi o adımları da sizinle birlikte yapacağız. Önce bir kordonumuzu takalım. Ben her şeyi unutmuşum ya. Gerçekten inanamıyorum kendime. Okey, hazırız. Saatimiz hazır. Saatimiz böyle. Şimdi kutuyu yine bir kenara koyuyorum. Şimdi yeni Apple Watch'umla telefonumu tanıştırma zamanı. Onların tabii ki bir araya gelmesi lazım. Zaten bir iPhone'a yaklaştırın diyor. Telefonumu yanıma aldım. Apple Watch'u şöyle onun yanına koydum. Kilidimi açtığım zaman tahminen zaten otomatik olarak saati görecek. Evet, gördü. Merhabalar. Evet, Apple Watch'unuzu başlatın diyor. Watch uygulamasına gidiyoruz. Benim için ayarla diyorum. Saat bana ait çünkü. Apple Watch'u kameraya tutun diyor. Çünkü burada bir galaksi deseni var ve onun üstünden Apple Watch'um iPhone'umu tanıyacak. Daha doğrusu iPhone'um Apple Watch'umu tanıyacak. Pardon. Şöyle görmesini sağlıyorum. Evet. Tanıdı mı? Tanımadı daha. Hadi artık.
Nihayet tanıdı. Şimdi eşlendi diyor. Birbirlerini tanıdılar. Evet, burada bir alüminyum case diye bana ufak bir tanıtım yapıyor. Farkındayım. Evet, titanyum alamadım. Yüzüme vurma. Yapacak bir şey yok. Uygulamalarımı, verilerimi, her şeyimi eşle dedim. Dilimi ayarlıyor Türkçe şekilde. Apple Watch'unuz bağlanıyor dedi. Şimdi bu sırada bunlar birbirlerini tanırlar ve ayarlarlarken Apple Watch 10'dan 11'e geçmek ne kadar mantıklı, size buna değineceğim. Ben kaybetmeseydim asla ama asla geçmezdim. Çünkü Apple Watch 10'larda kullanılan çipimizle Apple Watch 11'lerde kullanılan çipimiz arasında hiçbir farklılık yok. Yani bu ne demek? Apple'ın işte daha hızlı bir saat çıkarttığını bu sefer 10'dan 11'e geçerken söyleyemiyoruz. Normalde her yıl 8'den 9'a, 9'dan 10'a geçerken çipler yenileniyordu. Ama nedense Apple Watch bu sene, yani Apple Watch ekibi bu sene bu çipi değiştirmeyip bir önceki çipi kullanmaya karar vermişler. Dolayısıyla hayır, daha hızlı ya da daha iyi bir işlemciye sahip bir saat kullanıyoruz burada diyemeyeceğiz. Ama neyi iyileştirmişler? Sağ olsunlar. En azından pil ömrünü biraz daha iyileştirip bir 6 saati daha bize hediye etmişler. Bundan yana da bir sıkıntı yok. En azından daha iyi bir deneyim kullanıyoruz. Dış tasarımda farklılık var mı diyeceksiniz. Hayır, orada da bir farklılık yok. Apple Watch'un dış tasarımı nasılsa 10'da aynı şekilde 11'de de aynı tas, aynı hamam devam ediyor. Hiçbir farkımız maalesef ki yok. Burada bana bazı yükümlülüklerden bahsediyor. Onları kabul ediyorum. Parola eklemiyorum. Ben saatimde genelde parola kullanmıyorum. O yüzden çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Benim bilgilerimi girdi zaten. Burada acil SOS durumu, aynı şekilde antrenman sırasında düşme algılama, trafik kazası algılanma ve geriye dönüş konusunda, yani eğer bir rotada kaybolduysanız sizi yönlendirmesi için bunları artık Apple Watch'unda kullanabileceksin diyor. Güvenlik önlemleriyle ilgili beni bilgilendiriyor. Teşekkür ederim. Apple Watch'u tek elle yapılan hareketlerle denetleyin. Ben bilek hareketiyle kullanmayı tercih ediyorum. Eğer dalış yapıyorsanız Apple Watch derinlik konusunda da aynı şekilde 6 metre kadar derinliğe ölçüm. Apple Watch'la eğer dalış yapan biriyseniz profesyonel olarak eğer dalış yapan biriyseniz ve profesyonel olarak dalış eğer dalış yapan biriyseniz ve profesyonel olarak, bu cümleyi 6. kez kuruyorum, tekrarlayacağım. Eğer dalış yapan biriyseniz ve dalış sporuyla Şahika Ercümen gibi profesyonel olarak ilgileniyorsanız eğer Apple Watch'unuz 6 metre derinliğe kadar da ölçüm yapabiliyor. Su altındayken derinliği aç diyeyim. Yani ben dalış yapmıyorum ama ziyanı yok, kalsın. Şimdi normalde Apple hesabımı girmemi istiyor. O adımı atladım. iTunes falan bunları geçiyorum. Direkt saatin kullanımıyla başlayalım. Saatinizi tanıyın diyor. Okey. Evet, bittiğinde uyarı alacaksınız diyor. Tamam. Saat kendi kendine hemen eş zamanlıyor ve sonrasında direkt kadranlarımla bütün detaylarıyla kullanmaya başlayacağım. Şimdi Apple Watch eş zamanlanıyor dedi. Aygıt hesabınıza eklendi dedi. Bu eş zamanlanma durumu biterken çok özlediğimi söylemiştim. Şöyle hemen bir Apple Watch'umuzu bileğimize alalım. O bilek hissiyatını zaten değiştiğini düşünmüyorum ama şöyle bir Hazır videoda deneyimleyelim, tadalım. Ya bunun benim stilimle ben eşleştiğini düşünüyorum. Ya ofiste falan da arkadaşlarım hep söyler, sen ve Apple Watch ikisi bir arada bir match. Kesinlikle doğru. Ben buradan işte aramaları yanıtlamayı, walkie talkie yapmayı ya da işte bildirimlerimi görmeyi falan çok seviyorum. Bu görüntüyü de seviyorum. Farklı akıllı saatler de kullanıyorum. Mesela Huawei Watch Fit 4'üm var. Onun da böyle lila kayışıyla gerçekten görüntüsü falan daha keskin geliyor ve güzel geliyor gözüme. Ama Apple Watch'un da bendeki yeri ayrı. Bir de tabii ekosistemdeyiz. Yani MacBook kullanıyorum, ofis bilgisayarım MacBook, iPhone kullanıyorum kişisel hayatta ki biraz sonra iPhone 17 Pro Max'i de kutusundan çıkaracağım ve 17 Pro Max'e geçeceğim. Onun için de çok heyecanlıyım. O videoyu da izlersiniz aynı şekilde. O yüzden bu ekosistemde kalmayı sevdiğim için ben Apple Watch kullanmayı ve severek kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi saatin eş zamanlanması devam ederken burada bir öneriyle de geleceğim size. Ben Apple Watch'u stilime uydurmak için farklı kordonlar ve kayışlarla kullanmayı da tercih ediyorum. Bir de bazı aksesuarlar kullanıyorum. Bu aksesuarlar neler? Önce şöyle minik charmlardan bahsedeceğim. Bunu ilk Apple Watch videomda, yani Watch On videomda bahsettiğimde çok sormuştunuz. Bana DM'ler gelmişti, o videoya yorumlar gelmişti bu charmlarla ilgili. Ben bunları severek kullanıyorum. Nasıl takıyoruz ondan da bahsedeyim. Şu iğnesiz olan kısma, yani uzun olan bu kordon bölümüne bu charmları şöyle geçirip saati biraz daha bir bileklik havasına büründürebiliyorsunuz. Çok da kolay zaten kullanımları. Bunların bir sürü çeşidi var. İşte daha leoparlısı var, şimşeklisi var ki bende de var. Şöyle biraz içine girmiş ama işte daha böyle nokta nokta daha minimal olan stillerde olanları var. Biraz bu bol geldi. Charm'ın kendisinden kaynaklı diye düşünüyorum. Şunu da deneyeyim. Ama bunların böyle farklı farklı modelleri var. Ben zaten açıklamalar kısmında mutlaka belirtirim. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Ben charmlarla Apple Watch kullanmayı tercih ediyorum. O böyle genelde de böyle gold takılar falan kullandığım için işte sağ elimde bilekliğim oluyor, sol elimde saatle falan. Bence güzel duruyor. Şu kalp niyeyse biraz bol geldi ama yine aynı şekilde bu şimşekli ve düz olanı muhtemelen ben kullanırım. Onları şöyle takayım. Şimdi bir de bizim yeni bir girişimimiz var. kiliff.com isminde. Hem telefonlarınıza hem de böyle saatlerinize ya da akıllı bilekliklerinize aksesuarlar alabileceğiniz bir site hayata geçirdik. Hemen aşağıya zaten onun da linkini bırakacağım mutlaka. Ben o sitede sattığımız ürünlerden de tabii ki kendim için bazı seçimler yaptım. Ve Apple Watch'um için şöyle örgü bir kordon tercih ettim. Bence rengi aşırı şahane ve yeni Apple Watch'umla da çok yakışacağını düşünüyorum. Bunlardan da ziyade farklı farklı modeller tabii ki var. Onları da yanımda getirip size göstermek istedim. Böyle daha düz, yani Apple Watch'un standart kordonlarının muadil renklerini aynı şekilde renk renk bulabiliyorsunuz. Bizim sitemizde hepsi mevcut. Bir de aynı şekilde bu daha farklı tasarımda olan, konseptte olan ürünler var. Onları da böyle bir göz göstermek istedim size. Özellikle şunda gözüm var. Bunu bayağı seviyorum. Gözlü şeylerden çok hoşlanmam ama bence bunlar sportif ve güzel duruyor. O yüzden böyle farklı farklı bir sürü Apple Watch kordon çeşitlerine de aşağıdaki siteden ulaşabileceksiniz. Bunları da size böyle göstermek istedim. Gayet güvenle biz hazırlıyoruz, biz paketliyoruz, biz gönderiyoruz. Eğer isterseniz kılıf.com'dan satın alabilirsiniz demiş olayım. Hemen bir yandan bu örgü kılıfımı da deneyeceğim. Zaten charmları size gösterdim. Charmlar bence böyle çok örgü kılıflarla çok iyi durmuyor.
Ama direkt yalnız bunları kullanmak isterseniz de güzel bir alternatif olacağını ben düşünüyorum. Bence bu renkle bu çok yakışacak. Çünkü şu toka bölümü saatin kendisiyle aynı renk. O yüzden evet, bunu da gayet severek kullanacağımı düşünüyorum şahsen ben. Şöyle takalım bakalım nasıl duracak. Zaten çıt çıtlı gibi düşünün. Yani mıknatıslı oturuyor. Örgü gayet rahat. O zaman bununla yapalım kurulumumuzu. Bence bilmiyorum, rengi çok yakıştı. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi merhaba diyor bana. Başlangıç ekranını gördüm. Telefonum da zaten burada. WatchOS 26'ya hoş geldiniz diyor. Tura katılmayacağım. Ben az çok biliyorum. Bildirimlerim geldi. Hatta Dilara yazmış. Şimdi onları hemen kaydırdım, kapattım. Kordonlarım yine aynı şekilde zaten buradalar. Apple Watch'umda olan yani iPhone'umda olan duvar kağıtlarından galiba bana bir kolaj hazırladı. Bunları kullanabilirsin diyor. Teşekkürler. Şöyle Digital Crown'un hissiyatından da bahsedeyim. Bu saatle yapabilecekleriniz gerçekten çok fazla. Burada uygulamaların hepsini de görüyorsunuz zaten. Walkie Talkie çok özledim. Furkan'a da hemen Apple Watch'unu taktırıp Walkie Talkie yapmak istiyorum. Mesela örnek veriyorum, siz yan odadasınız. İşte eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız farklı bir odada. Birbirinize telsiz üzerinden haberleşebiliyorsunuz. Aşırı eğlenceli bir özellik. İşte spor takibimi yapabiliyorum. Burada bildirimlerimi aynı şekilde takip ediyorum. Dyson Türkiye'den bir bildirimim var. Siparişiniz teslim edilecektir diyecek muhtemelen bana. Kargoya verildi diye. Kasım indirimlerinden hepsi burada, efsane Kasım indirimlerinden çok güzel ürünler aldık. Tabii ki onların da hepsini kanalda anlatmaya devam edeceğiz. Madem aldık size de bahsedelim. Almak isteyenlere fikir olsun demiş olayım. Video biraz uzadı gibi hissediyorum. Umarım öyle olmamıştır ama yavaş yavaş kapatalım. Apple Watch 11 ile neler yaşayacağım çok merak ediyorum. Dediğim gibi Watch 10'dan çok farklı deneyimler muhtemelen beni beklemiyor ama bir süredir Apple Watch kullanmaya ara verdiğim için yeniden sanki sıfırdan Apple Watch aldığım günlere dönmüş gibi hissediyorum. Umarım almak isteyenlere fikir olmuştur. Siz de böyle hani alma aşamasında muhtemelen videolara bakıyorken eğer benim kanalıma denk geldiyseniz lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kanalımda da bir sürü farklı ürünün böyle videoları var. Arkadaşınıza sanki sormuşsunuz da işte o Watch 11 almıştın, nasılsın, memnun musun, nasıl bir deneyim yaşadın, kutuyu açarken neler oldu, işte 11 ile 10'un arasında fark var mı gibi bir soru sormuşsunuz da onun cevabını almışsınız gibi bu videoyu kapatmanız beni inanılmaz mutlu eder. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyeceğiz. Dediğim gibi hem bu videonun daha sonra Watch 11 ile nasıl bir deneyim yaşadım versiyonu gelecek. Hem de aynı şekilde az sonra iPhone 17 Pro Max'imi kutusundan çıkartacağım. Onu da size çekeceğim. O videoya da gitmek isterseniz bu kanalda izleyebilirsiniz. O zaman farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Unutmadan eğer Watch 11 almak istiyorsanız aşağıya bir hepsi burada güvenli satıcılı link de bırakacağım. Yine kendiminkini de aynı şekilde zaten eklerim. Eğer satın almak isteyenler olursa oraya tıklayarak buradan ürünü kendisini satın alabilirler. Aksesuarlar için zaten konuştuk. kiliff.com'a gidiyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.